Bunları korkutsan da korkutmasan da onlar için birdir. Onlar iman etmezler. Evet. Naziat suresinin kırk altıncı ayeti kerimesi. Kıyamet gününü gördüklerinde dünyada sadece bir akşam vakti ya da kuşluk zamanı kadar kaldıklarını sanırlar. Ahiret aleminde insanların tekrar diriltilip mahşerde toplandıkları gün. Bunlar dünyada bir akşam vakti kadar. Bu vaktin zamanı bir buçuk iki saate yakın bir zamandır. Bu kadar bir zaman kaldıklarını veya bir kuşluk vakti kadar bir zaman içerisinde dünyada yaşadıklarını sanırlar. Bunların kabirlerinde ne kadar yattıklarını birbirine sorduklarında kimisi iki gün, kimisi de bir günden bir gün kadar yattık derler. Bunların kabirlerinde ne kadar yattıklarının hesabını tutan vazifeli melaike-i kiram sor buyurmaktadır. İşte Allah-u Teala bu ayeti kerimesiyle şunu misal getirmektedir. Ey insanlar! Dünya hayatı geçici az bir menfaatlenme ve konaklama yeri olan bir yerdir. Dünya hayatının yaşamına aldanarak ebedi saadet yurduna, azap yurduna karşı değişerek satın almayın. Allah'a itaat edin. Allah'ın emirlerine sıkı sıkıya sarılın ki felah bulasınız. Aksi takdirde geri dönüşü olmayan bir alem olan ahiret aleminde ebedi ve sonsuz bir azaba mazhar kalırsınız. Evet.